Antalyalı benim çok sevdiğim bir sporcumuz. Onu İzmir'den aldığımız günden beri takip ettim. Ama maalesef e, biz de oynatmadılar altyapı hocaları. Ben de çocuğu çağırdım, oğlum nereye gitmek istiyorsun? Abi ben dedi Kayseri Erciyes'e gitmek istiyorum. E niye gitmiyorsun? Abi bana az para veriyorlar. Dedim oğlum ne veriyorlar? elli bin. Sen ne istiyorsun? yetmiş beş bin. Al yirmi beş bini git dedim. Ve gitti. Ondan sonra orada iyi oynadı. İşte oradan Erzurum'a gitti. Erzurum'dan Galatasaray'a transfer olurken arada bazı şeyler döndü. Bu dönen konuları Abdurrahim Albayrak Galatasaray Kongresi'nde anlattı. Gençlerbirliği nasıl e, hakkını yendiğini, yediklerini. Şimdi o dava son safhasında, bizim Erzurum'la aramızdaki dava yani ilk haftasında mahkeme atıldı. Orada karar çıkacak. Karar çıktıktan sonra ben Erzurumspor'la Galatasaray Kulübü'nü mahkemeye vereceğim. Sonuç bu.